Faydası Çok Vakfı'nın düzenlediği Yeni Dünya Zirvesi 2023'e hoş geldiniz efendim.
Bizden sonraki nesillere bu mirası aktarmaya ve bunun için çalışmaya söz veriyoruz.
Yeni Dünyada İş, Yaşam konulu oturumumuzda 3 misafirimiz var.
Yeni dünya sizin için ne demek?
Mutluluk.
İnovasyon.
Gelecek.
Teknoloji.
Yenilik.
Etkinlik şu anda nasıl geçiyor?
Harika geçiyor. Hem de çok samimi bir ortam.
Kendime farklı vizyonlar katabildiğimi düşünüyorum.
Çok samimi ve aydınlatıcı bir etkinlik.
Çok deneyimli kişilerden çok güzel dinletiler alıyoruz. Bizim için çok faydalı oluyor.
Ortam çok güzel, her şey çok güzel. Çok keyif verici. Teşekkür ediyorum Faydası Çok Vakfı'na.
Yeni dünyada iyilik var. Yeni dünyada iyilik var.
Uçuşan bir zihniniz varsa şu anda düşünen, fark edin.
Yeni dünyada eğitim her zamankinden de önemli olacak.
Son 40 yılın en büyük teknolojik devrimini yaşıyoruz. Yapay zekanın hayatımıza girmesiyle birlikte.